Galatasaray, yeni sezon hazırlıklarına bugün, İtalya birinci Ligi ekiplerinden Cagliari ile yapacağı maçla devam edecek. Sarı Kırmızılı takım, T S I yirmi otuzda yapılacak maçın ardından Türkiye'ye dönecek. Icardi alay etti. Galatasaray'da geçen sezon geçirdiği sakatlık nedeniyle uzun bir süre sahalardan uzak kalan Mauro Icardi kilo eleştirileriyle alay etti. Sarı Kırmızılı futbolcu sosyal medyadan paylaştığı fotoğrafta yedi ay futboldan uzak kaldıktan sonra, nefret edenler için beklenti böyle diyerek üzerinde oynanmış bir fotoğrafı paylaştı. Icardi'nin bu paylaşımı kısa sürede büyük yankı uyandırdı, son halini paylaştı. Sarı Kırmızılı golcü bu paylaşımının ardından gerçek görüntüsü için ayna karşısına geçti ve son halini attı.